Selam arkadaşlar. Bu videoda konumuz hısımlık. K P S S sınavında sık sık soru çıkan bir bölümü, bir konuyu konuşacağız. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz hısımlık kelime anlamı akrabalık oluyor. Basit ama şunu söylemekte ve hatırlamakta fayda var. Hasım deseydi hasım düşmanlığı, hısım ise akrabalığı ifade ediyor. Şunu biliyorsunuzdur, medeni kanunda hısımlık anlatılır. Arkadaşlar, denemelerin popüler bir soru oyunu var. Şöyle, şu köşede ben küçük bir şekilde ifade ediyorum. Değerli arkadaşlarım, kişi hukuku. Akrabalık dediğimiz hısımlık, medeni kanunun aile hukukunda değil değerli arkadaşlarım. Bakın altını çizerek söylüyorum. Aile hukukunda değil. Hangisinde anlatılıyor? Medeni kanunun kişi hukukunda. Peki akrabalık denilen hısımlık hangi konular için bize lazım oluyor arkadaşlar? Miras. Kesinlikle en çok lazım olan alan burası. Kime, ne kadar, ne düzeyde miras kalacağını doğrudan akrabalığımız belirliyor. Nafaka neydi değerli arkadaşlarım? Yoksulluğa düşme durumunda. Altını çizerek söylüyorum. Yoksulluğa düşme durumunda. Üstsoy, altsoy, yan soydan kardeş ve eşler yoksulluk nafakası alabilir diyor. Bakın saydıklarımız akrabalar genel itibariyle. Aile zaten hısımlık, akrabalığı oluşturduğuna göre ister istemez geniş aile kavramı ortaya çıkıyor. Değerli arkadaşlarım, ceza hukukunda hısımlığın ne alakası var diye düşünebiliriz. Arkadaşlar, hakimler belli bir dereceye kadarki akrabalarının davalarına kesinlikle giremez, yasaktır. Hakimler belli bir dereceye kadarki akrabalarının davalarına giremez. Ceza hukukundaki vurgumuz buraya. Arkadaşlar, hısımlık temelde üç parçaya ayrılır. Bunlardan bir tanesi kan hısımlığı, yani gerçek akrabalığımızı ifade ediyor. Kan yoluyla gelen akrabalık. Arkadaşlar, kayın hısımlığı, hani kayın, kaynana, kaynata, kayınço, bu kavramlar biliyorsunuz evlilikle ortaya çıkıyor. Dolayısıyla kayın hısımlığı da evlilikle gelen bir durumu ifade edecek. Birazdan detaylarına iniyorum. Arkadaşlar, yapay yani suni hısımlık dedikleri evlat edinme hısımlığı da evet yapaydır, evet sunidir, belli özel şartları vardır. Ve maalesef Türkiye'de evlat edinmek için bekleyen on binlerce aile olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aynı zamanda hassas da bir konudur.
Arkadaşlar kan hısımlığı dediğimiz gerçek akrabalık şuradaki beş tane kelimemizden oluşuyor. Birazdan hısımlık problemlerinin çözümünü verdiğimizde cümlelerimizi kurarken şuradaki ifadeler bize lazım olacak. Örnek veriyorum. Kardeşler ikinci derece, kardeşler ikinci derece yan soy akrabalığa sahiplerdir. İkinci derece yan soy dedik arkadaşlar. Cümlemizi kurarken bu kelimeler bize lazım olacak. Peki değerli arkadaşlarım, kan hısımlığında üst soyumuz kimlerdir? Şuradan harfleriyle ifade etmeye çalışıyorum. Değerli arkadaşlar, annemiz üst soyumuzdur. Babamız, dedelerimiz ve nene veya nine dediğimiz nenelerimize tabii ki üst soyumuz. Arkadaşlar burada hangi dede ya da hangi nene diye olaya sakın takılmayalım. Çünkü bütün dedelerimiz ve bütün nenelerimiz aynı zamanda bizim üst soyumuz oluyorlar tabii ki. Arkadaşlar alt soyumuz nedir? Alt soyumuz çocuk ve torun olarak karşımıza geliyor. Değerli arkadaşlarım, bir kez daha söylüyorum. Üst soyumuz anne baba dede nine, alt soyumuz çocuk ve torunu ifade ediyor. Mesela bizim büyüklerimiz çocuklarını severken şöyle der. Çocuklarım ceviz, torunlarım ise cevizin içidir derler. Torun daha tatlıdır muhabbetinden dolayı. Dolayısıyla ceviz ve ceviz içi aynı zamanda bizim alt soyumuz oluyor. Değerli arkadaşlarım, yan soyun diğer adı civar hısımlığıdır. Civar. Civarda kim ben senin akrabanım diyorsa büyük ihtimalle yan soyun içine giriyordur değerli arkadaşlarım. Civar hısımlığı yan soy demek. Ve kimler var? Amca var. Amca. Bakın şuradaki A anneydi. Buradaki A ise amca. Amca, hala, dayı, teyze, kuzen ve yeğenler. Amca, hala, dayı, teyze, kuzen, yeğen, civar hısımlığı. Yani yan soy değerli arkadaşlarım. Tam kan ne oluyor değerli arkadaşlar? Tam kan öz kardeşleri ifade eder. Yani hem anne hem baba ortak kardeşler. Anne ve baba ortak kardeşler tam kan. Eğer bunlar üvey kardeşi olursa değerli arkadaşlar yarım kan oluyor. Yani yarım kan ne oluyor? Ya anne ya da babadan biri ortaktır değerli arkadaşlarım. Anne veya babadan biri ortaksa yarım kan, hem anne hem baba ortak kardeşler tam kan oluyor. Yani öz kardeşlerimiz tabii ki tam kanımız, üvey kardeşler ise yarım kan oluyor. Ö S Y M sınav sorusunda şöyle geçer. Anne bir, Anne bir kız kardeşler Ayşe ile Fatma. Şimdi bu cümleden anne bir diyorsa demek ki baba bir değil. O zaman bunlar ne kan oluyor değerli arkadaşlarım? Tabii ki yarım kan. Arkadaşlar kayın hısımlığı nedir? Bakın şöyle işaretlerle sonra sonra göstermeye çalışacağım. Değerli arkadaşlarım şurada damat beyi, şurada gelin hanımı görüyorsunuz. Bunlar gelin hanımın akrabaları, amcası, halası vesaire. Bunlar da damat beyin akrabaları. Ve birinci sorumuz arkadaşlar. Gelin hanımla damat bey arasında kayın hısımlığı olur mu? Gelin hanımla damat bey arasında kayın hısımlığı olur mu? Cevap veriyorum. Hayır. Eşler arasında kayın hısımlığı olmaz. İkinci soru. Damat beyin akrabalarıyla gelin hanımın akrabaları arasında kayın hısımlığı olur mu? Tekrar ediyorum. Damat beyin akrabalarıyla gelin hanımın akrabaları arasında kayın hısımlığı olur mu? Cevap veriyorum değerli arkadaşlar. Hayır. Peki bu kayın hısımlığı nerede? Değerli arkadaşlarım, damat beyle gelin hanımın akrabaları, gelin hanımla damat beyin akrabaları arasındaki akrabalık ilişkisine kayın hısımlığı denir. Yani daha hukuki bir cümleyle ifade edersem, eşlerden birinin diğer eşin akrabaları ile olan yakınlığıdır değerli arkadaşlar. Ve ifade şöyle devam ediyor. Evlilik bitse bile hısımlık bitmez. Arkadaşlar kayın hısımlı evlilikle başladı ve bu evlilik bitse bile kayın hısımlığı sona ermiyor değerli arkadaşlarım. Bakın bir de kırmızıyla altını çiziyorum. Değerli arkadaşlar ikinci önemli cümlemiz evlilik bitse bile, bitse dahi birbirlerinin üst ve alt soyları ile evlenemezler. Boşandılar diyelim, öyle kabul edelim. Allah korusun bunlar boşansa bile birbirlerinin üst soyları ve alt soylarıyla evlenmeleri yasaktır değerli arkadaşlar. Yani daha basit bir cümleyle ifade edeyim. Damat bey boşadığı kadının affedersiniz üst soydan annesiyle alt soydan kızıyla evlenemez. Cümlemiz bunu söylüyor. Kayın hısımlığında evlilik bitse bile birbirlerinin üst ve alt soylarıyla ne yapamazlar değerli arkadaşlar? Evlenemezler. Peki burada evlat edinme hısımlığına bir bakalım. Değerli arkadaşlar evliler de evlat edinebilir. Bakın bekarlar da evlat edinebilir değerli arkadaşlarım.
Evliler için biraz daha fazla şartlarımız var. Birinci şart. Arkadaşlar evliler ikisi de otuz yaşında olacak. Yani karı koca ikisi de otuzunu doldurmuş olacak değerli arkadaşlarım. Ve bu çiftimizin en az beş yıl evli olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar en az kaç yıl? beş. En az beş yıl evlilik ve kaç yaş değerli arkadaşlar? otuz. Evli çiftlerimiz ile, yani evlatlık edinecek olan çiftimiz ile evlatlık arasında bakın arkadaşlar en az kaç yaş farkı olmalı? on sekiz. Bunlar çift, karı koca. Elimdeki kalemde evlatlık edinilecek çocuk. Bu aile ile evlatlık çocuk arasında en az on sekiz yaş farkı olmalı. Değerli arkadaşlar, kitaplarınızda olmayan bir ifadeyi şuraya vurgulayayım. Evet, arada en az on sekiz yaş fark olmalı. Ya soruda en çok kaç fark olabilir diye çıkarsa, evli çift ile evlatlık arasında en çok da kırk yaş fark olabilir. Bu da teknik bir detaydı değerli arkadaşlar. otuz yaşında dolduracaklar, beş yıl evli olacaklar. Çift ile evlatlık arasında en az on sekiz, en çok kırk yaş farkı olacak. Arkadaşlar aile evlatlığın mirasçısı olamaz ama evlatlık ailenin mirasçısı olabilir. Yani şunlar çift, aile. Şunu evlat edinmek istiyorlar. Değerli arkadaşlarım, aile evlatlığa kalabilecek bir mirasın ortağı olamaz. Ama çocuk girdiği ailenin mirasının ortağıdır. Bu arada arkadaşlar, evli bir çiftin birini evlat edinebilmesi için önceden bir yıl bu çocukla zaman geçirmeleri ve bakmaları gerekiyor. Bir yıl zaman geçirmeleri ve bakmaları da gerekiyor. Arkadaşlar evlatlık ilişkisi neyle kurulur? Şurada gösteriyorum. Mahkemeyle. O yüzden yapay yani suni akrabalık diyoruz. Arkadaşlar mahkemeyle gelen şey mahkemeyle de bozulabilir. Şu cümleye dikkatinizi çekiyorum. Evlatlık ilişkisi biterse, ki mahkemeyle bitiyor. Evlatlık ilişkisi biterse hısımlık da bitiyor değerli arkadaşlar. Bu çok önemli. Halbuki az önce kayın hısımlığında ne dedik? Evlilik bitse dahi hısımlık bitmez. Burada evlatlık ilişkisi biterse hısımlık da bitiyor. Ve neyle bitiriliyor değerli arkadaşlar? Mahkemeyle başladıysa mahkemeyle de bitiyor. Arkadaşlar bu evlatlık ilişkisi biterse hısımlık da bitiyor. Ama buna rağmen bazı evlilik yasakları var. Evlatlık ilişkisi biterse birbirleriyle, birbirlerinin alt soylarıyla ve birbirlerinin eşleriyle evlenemezler değerli arkadaşlar. Bir kez daha söylüyorum. Evlatlık ilişkisi biterse, Birbirleriyle, birbirlerinin alt soylarıyla ve birbirlerinin eşleriyle evlenemezler değerli arkadaşlar. Bekarlar da evlat edinebilir. Bunu derslerde anlattığımız zaman arkadaşlar afallıyor. Ya hocam nasıl evlatlar bekar, e, bekarlar evlat edinebilir diye. Değerli arkadaşlar, şu iki cümle iki şartı birlikte duymanıza fayda var. Evliler için medeni kanun diyor ki birlikte evlat edinirler. Bekarlar için şöyle diyor, birlikte evlat edinemezler. Birlikte evlat edinemezler. Bu ne demek? Bekar bir beyefendi kız arkadaşıyla gidip birini evlat edinemez değerli arkadaşlar. Hukuk ve devlet bekarda o ahlaki yapıyı mutlaka istiyor ve arıyor değerli arkadaşlarım. Bekarlar tek başına evlat edinirler. Bunlar medeni kanun cümleleri. Ve yine bekar arkadaş da otuz yaşını doldurmalı. Kız veya erkek için herhangi bir yaş farkı yoktur değerli arkadaşlarım. Tekrar ediyorum, kan hısımlığı, kayın hısımlığı ve evlat edinme hısımlığı dedik. Üçe ayırdık. Yapay hısımlık otuz yaş, beş yıl evlilik, bir yıl çocuğa bakma zaman geçirme, en az on sekiz yaş farkı. Çocuk girdi ailenin mirasının ortağıdır ama aile çocuğa kalabilecek mirasın ortağı değildir. Evlatlık ilişkisi mahkemece bitirilirse hısımlık da bitiyor. Birbirleriyle birbirlerinin alt soylarıyla ve birbirlerinin eşleriyle evlenemiyorlar. Bekar arkadaşımız da tek başına ev-, bekar, evlat edinecek. Ve değerli arkadaşlar tabii ki o da otuz yaşını doldurmuş olacak. E, kayın hısımlığımız neydi değerli arkadaşlarım? Eşlerden birinin diğerinin akrabalarıyla olan yakınlığıydı. Evlilik bitse dahi kayın hısımlığı bitmiyor. Bu evlilik bitse bile birbirlerinin üst ve alt soylarıyla kesinlikle evlenemiyorlar. Anne baba dede nine üst soy, çocuk ve torun alt soy, amca hala dayı, dayı teyze, kuzen, yeğen, bunlar hepsi yan soy. Değerli arkadaşlarım, anne ve baba ortak kardeşler tam kan. Anne veya babadan biri ortak kardeşler, yani üvey kardeşler de yarım kan olarak önümüze geliyor. Hemen arka sayfadaki kağıdımıza birlikte bir bakalım değerli arkadaşlar. Burada sınav sorularımız önümüze dökülüyor. Değerli arkadaşlarım, hısımlık dereceleri. Dereceyi nasıl buluyoruz arkadaşlar? Şöyle yazıyorum. Doğum sayısı. Doğum sayısı eşittir hısımlık. Yani birini sormuşsa ve o kişiye ulaşıncaya kadar da farazi söylüyorum üç doğum varsa, demek ki üç doğum varsa o vatandaşa ulaşmak için demek ki üçüncü derece akrabalık oluyor. Değerli arkadaşlar, doğum çubuklarıyla soru çözme yöntemini burada göstereceğim. Bu bir yöntem, doğum çubukları. Bir de değerli arkadaşlarım direkt cevapları kalıp halinde vermek de var. Çok daha kolay oluyor ve ekran net oluyor gerçekten.
Arkadaşlar, anne ve çocuk arasında birinci derece alt soy bir hısımlık vardır. Bakın arkadaşlarım, birinci derece sadece anne ve çocuk arasındadır. Başka hiç kimsede birinci derece yok. Anne ve çocuk birinci derecedir. Neden? Çünkü annemiz o çocuğu doğurmak için bir doğum yaptı. Annemiz o çocuğu doğurmak için bir doğum yaptıysa, bir doğum. O zaman biri yazıyoruz buraya. Arkadaşlar, anneden çocuğa iniyoruz. Anneden çocuğa iniyoruz. Dolayısıyla ne soy oluyor? Alt soy. Eğer cümlemiz şöyle olsaydı, ters olsaydı, çocuk ile anne arasında kaçıncı derece deseydi, çocuk ile anne yerini değiştirdik. Bir yine aynı kalacaktı ama çocuk ile anne dediği için yukarıya, çocuktan anneye doğru çıkıyoruz. Alt soy yerine üst soy yazacaktık değerli arkadaşlar. Bir kez daha söylüyorum, anne ve çocuk diyorsak anneden çocuğa indiğimiz için alt soy birinci derece. Çocuk ve anne deseydik anneye doğru çıktığımız için üst soy birinci derece oluyor. Değerli arkadaşlarım, bütün dede ve torunlar ikinci derecedir. Bütün dede ve torunlar bakın ikinci derece, ne soy? Alt soy. Eğer şöyle olsaydı, torun ile dede deseydi, cümleyi ters verseydi üst soy iki diyecektik ya da ikinci derece üst soy. Dede torun deyince, deyince toruna iniyoruz alt. Torun dede deyince dedeye çıkıyoruz üst değerli arkadaşlarım. Ama derece değişmiyor. Bir kez daha söylüyorum. Anne ve çocuk birinci derecedir. Dedeler ve torunlar arasında her zaman ikinci derece vardır. Üst soy, alt soy cümlenin akışına göre oluyor. Torun ve dede, bakın burada tersini verdik. Torun ve dede dedik. Burada da dede ve torun. Yine iki, yine iki ama ne oldu? Üst soy oldu. Çünkü torundan dedeye çıkıyoruz. Değerli arkadaşlar, bütün kardeşler ikinci derecedir. Aklınıza şu soru gelebilir. Ya hocam bu çocuklar üç yüz doğmuşsa, beş yüz doğmuşsa? Doğsun. Arkadaşlar, medeni hukukta bütün kardeşler arasında ikinci derece hısımlık alınır. Peki kardeşler birbirlerinin ne soyuydu? Yan soy. Orayı hatırlayalım arkadaşlar. Amca, hala, dayı, teyze, kuzen, yeğen ve kardeşler. Kardeşler birbirinin ne soyudur? Yan soy. Tekrar ediyorum. Amca, hala, dayı, teyze, kuzen, yeğen Ve kardeşler ne soydur değerli arkadaşlarım? Yan soydur. İkinci derece yan soy. Bütün kardeşlerde soru değişmez, cevap değişmez. Bütün kardeşlerde ikinci derece yan soy. Bunu bu, mutlaka bulmanız lazım. Peki biz tam kan ve yarım kanı neye göre bulacağız? Eğer sorumuzda anne ve baba bir kardeşler dese tam kan. Eğer soru şöyle dese anne bir kardeşler dese veya baba bir kardeşler dese, yani sadece anne ya da sadece baba ortaksa o zaman da ne kan oluyor? Yarım. Daha kolay tanımı hatırlayalım. Öz kardeşler tam kan, üvey kardeşler arkadaşlar ne oluyor? Tabii ki yarım kan. Tekrar ediyorum. Anne ve çocuk bir, dede ve torun iki, bütün kardeşler iki değerli arkadaşlarım. Amca, hala, dayı, teyze ve yeğen. Abimizin, ablamızın çocukları. Amca, hala, dayı, teyze, yeğen. Üçüncü derece ne soydur arkadaşlar? Yan soy. Amca, hala, dayı, teyze, kuzen, yeğen, kardeş hepsi ne soydu arkadaşlar? Yan soydu. Ve karabalıktı, civar hısımlıydı diğer adı. Amcamız, halamız, dayımız, teyzemiz ve yeğenimiz üçüncü derecedir. Kardeşler ikidir. Dede torun ikidir. Anne çocuk kaçtır? Bir. Peki kuzen. Kuzen dediğimiz ne oluyordu arkadaşlar? Amcamızın çocuğu, halamızın çocuğu mesela. Arkadaşlar amcamız üç ise amcamızın çocuğuna gitmek için, kuzene gitmek için bir doğum daha gerekmez mi? Bir doğum daha. Amcamız üç ise çocuğu kaç olacaktır değerli arkadaşlar? dört. Halamız üç ise, halamız üç ise arkadaşlar, onun çocuğuna gitmek için bir doğum daha yapılacağına göre dört kuzen oluyor. Kuzenler dördüncü derece yan soy. Amca, hala, dayı, teyze, e, yeğenler üçüncü derece yan soy. Bütün kardeşler ikinci derece yan soy. Eğer anne veya babadan sadece bir ortaksa yarım kan. Dedeler ve torunlar iki, anneler ve çocuklar da kaç oluyor? Bir değerli arkadaşlarım. Şimdi hemen dikkatinizi şu tarafa doğru çekmek istiyorum değerli arkadaşlar. Bakın burada doğum çubuklarıyla dereceleri bulacağız. Arkadaşlar annemiz, babamız ve çocukları. Şimdi bu annemiz bu çocuk için kaç doğum yaptı değerli arkadaşlar? Bir. Dolayısıyla anne ve çocuk arasına bakın şurada anne ile çocuk arasında kaçıncı derecedir? Bir. Anne ve çocuk diyorsak aşağı iniyoruz. Alt soy değerli arkadaşlar. Birinci derece ne arkadaşlar? Alt soy. Bakın bir doğum var birinci derece. Çünkü kaç tane doğum çubuğu varsa o kadar derece vardır değerli arkadaşlarım. Kaç tane doğum çubuğu varsa o kadar derece vardır.
Arkadaşlar dede ve toruna bakalım. Şimdi dededen affedersiniz ama pat diye toruna inemeyeceğiz. Önce dededen kendi çocuğuna ineceğiz. Birinci doğum. Sonra toruna ineceğiz. İkinci doğum. Dededen çocuğuna, sonra da onun çocuğuna iniyoruz. Peki bir doğum çubuğu burada. Bir de burada iki. O zaman dede ile torun ikinci derece ne oluyor değerli arkadaşlarım? Alt soy. Dededen toruna gidinceye kadar iki tane doğum gerçekleşti. Şöyle biraz daha kağıdımı yukarıya doğru kaydırıyorum. Arkadaşlar kardeşler, bakın bu annemiz, bu da babamız. Şunlar da öz çocukları. Değerli arkadaşlar, annemiz bu çocuk için bir doğum yaptı, kırmızıyla çizdim. Sonra annemiz bu çocuk için de bir doğum yaptı. Peki bu ikisi kardeş olduğuna göre bu iki kardeş için annemiz toplam kaç doğum yaptı değerli arkadaşlar? İki. Şöyle diyebilirsiniz. Peki hocam üçüncü çocuk olsa nasıl olur? Aynı arkadaşlar. Bu çocuk için de bir doğum yapıldı. Dolayısıyla bir numara, iki numara ve üç numara. Arkadaşlar bir ve iki arasında annemiz kaç doğum yaptı? iki. iki ile üç arasında annemiz kaç doğum yaptı? iki. İkinci çocuk için bir doğum, üçüncü çocuk için bir doğum. Yani şu ikisini de alsanız iki, şu ikisini de alsanız derece yine iki çıkacak. Bütün kardeşler ikidir. Bakın arkadaşlar, bütün kardeşler ikidir ve ne soydur? Tabii ki yan soydur değerli arkadaşlar. Bu ekranda anne ve babaları da ortak olduğuna göre ne kan oluyor değerli arkadaşlarım? Tam kan oluyor değerli arkadaşlar. Amcamız, halamız, dayımız, teyzemiz ve yeğenimiz kaçıncı dereceydi? Üçüncü derece yan soydu. Bakalım nasıl üçü yakalıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu ben, bu da amcam. Benle amcam arasında kaçıncı derece vardı? Üçüncü derece yan soy. Peki nasıl üç oluyor? Arkadaşlar benden anneme ve babama çıkıyoruz. Babaya. Birinci doğum burada. Sonra tepedeki babaya, dedeye yani dede ve neneye çıkıyoruz. Benden anne babama, sonra tepedeki büyük anne ve büyük babama, sonra indik amcaya değerli arkadaşlar. Dolayısıyla birinci doğum çubuğu burada, ikinci doğum çubuğu burada, üçüncü doğum çubuğu burada. Benden amcama gidinceye kadar üç tane doğum yapıldığına göre derece kaç oluyor? üç. Amcam, halam, dayım, teyzem ve yeğenlerim kaçıncı derece akrabamdı değerli arkadaşlarım? Tabii ki üçüncü derece yan soydu. Bir de kayın hısımlığından bir problem sorumuz var değerli arkadaşlar. Şu damat bey, şu da gelin hanım, bu da gelin hanımın halası olsun değerli arkadaşlar. Gelin hanımın halası. Sorumuz şu. Damat bey ile gelinin halası kaçıncı derece ve nasıl bir akrabadır? Damat bey ile gelinin halası arasındaki akrabalığı ve derecesini soruyorum. Şimdi bir an için damadı unutalım. Gelinle halası kaçıncı dereceydi arkadaşlar? üç.
Gelinle halası arasında ne soy vardı? Yan soy. Gelinle halası üçüncü derece yan soydur. Peki biz bu halayı damada taşımak istiyoruz. Damat da kaçıncı derece ve nasıl akrabalıktır? Derece aynı gider. üç. Yan soy aynı gider. Üçüncü derece yan soy. Yanına ne ekleyeceğiz arkadaşlar? Üçüncü derece yan soy kayın hısımlığı. Halası gelin için neyse damat için de aynıdır. üçe yan soy. Ama damada taşıdığımız için yanına bir de ne ekliyoruz? Kayın hısımlığı değerli arkadaşlarım. Evet, bizleri YouTube'dan Servan Hoca adresinden takip etmeye devam ederseniz sevinirim. Allah'a emanet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.